Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayrılık haberleriyle hepimizi sarsan Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden özel videolar hazırlayıp sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden, en romantik karelerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerden, en güzel karelerden, en özel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.